Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum da aman Allah'ım. İki yılan birbirine dolaşmış. İki yılan birbirine dolaşmış. Aman dikkat edin arkadaşlar. Bu iki yılan birbirine dolaşmış, size zarar vermesin. Ve bir çocuk, küçük bir çocukla ilgili bir konu olacak. Bir tartışma olabilir, bir ayrılık olabilir, bir ikilem olabilir. Arada kalmış bir çocuk, biri bir tarafa çekiyor, biri bir tarafa çekiyor. Bari çocukları kullanmayın ne olur ayrılırken. Hadi bakalım, bismillah. Sevgili balıklar, bir erkeğin ani hasta haberi gelebilir. Aniden böyle hık diye düşmüş sanki. Ölüm yok, görmedim, tövbe haşa. Ben tabii içimden geleni söyleyeceğim. Bu adamcağız bir anda böyle başında bir kadın vıt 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 vıt, çok mu konuştu, çok mu adamı didikledi bilmiyorum. Adam bir anda böyle bayılıp düşebilir. Bunun haberini alabilirsiniz. Aa, falanca da hastanelik olmuş diye. 9 rakamı çıkmış. 9'a dikkat edin. Saat 9, ayın 9'u, 9 gün olabilir. Bir göz aydınlığınız var. Güneş böyle nasıl parlak çıkmış. Bir niyetiniz varsa inşallah hayırlısıyla bir göz aydınlığı gelecek. Bayağı bir kalabalığınız var. Bugünlerde biraz fevri davranmayın. Sakin olun. Yazılar, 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 oluk oluk yazılar var. Sanki hanenize gönderiliyor. Yazılar, yazılar, yazılar arkadaşlar, dikkat edin. Dua okuyun. Bakara suresi, Ayetel Kürsi okuyun. Uzun bir köprü düşünün. Köprünün ayakları hani böyle yeni kurulmuş, köprünün ayakları da böyle kurulmuş. Bir başarı olacak gibi gözüküyor inşallah. Bir zorlu sınavı geçeceksiniz. O köprüyü geçtiğiniz zaman sanki çok şükür diyeceğiniz bir olay olacak. Adında soy isminde Ayşe, Ayşenur, Ayşegül olan bir kadınla yapacağınız bir konuşma. O kadının size vereceği bir haberle kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz ve bir paket hazırlıyorsunuz. Sanki bir mutluluk var ve bir paket hazırlıyorsunuz. Pencereleriniz açılmış. Bazılarınız ya hiçbir şeyim yok, gayet iyiyim diyor ama balık burcu bayanları, balık burcu erkekleri, içinizde volkanlar patlıyor. İçinize alıyorsunuz. Yalnız kaldığınız zaman kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. O derece böyle stres altına girmişsiniz. Pamuk delirdi bu arada.
Büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta Cuma günü iki kişiyle karşılıklı böyle bir konuşma, bir muhabbetiniz olacak. Bir insanın maskesini düşürebilirsiniz. Bu iş arkadaşınız olabilir, çevrenizden biri olabilir. Orta boylarda hafif kilolu bir kadının bir suçunu ifşa edebilirsiniz. Sanki böyle bir şeyler yapıyor ve insanları <coughs> zan altında bırakıyor. Bunu ifşa edebilirsiniz. Bir telefona, bir mesaja canınız sıkılabilir. Dikkat edin. Bugünlerde sizi tahrik etmeye çalışan insanlar var. Fazla üzerinde durmayın. Sevgili balıklar, parayla ilgili göz aydınlığınız var. Parasal konularda büyük sıkıntı atlatacaksınız. Gerçekten çok böyle üzüntüde olduğunuz bir sürede bir müjde geliyor. Toplu bir para var. Elinize de iki tane anahtar geçiyor gibi gözüküyor. İnşallah balık beyleri sil baştan bir şeyleri düzene koymaya çalışacaksınız. Ailenizdeki sıkıntıları aşacaksınız. Dev bir salyangoz çıkmış. Ben salyangozu paraya, zenginliğe yorarım. İnşallah kalbinize göre, niyetinize göre de bazı şeyler gelişir. Araba mı değiştireceksiniz? Arabanızla ilgili bir problem mi var bilmiyorum. Bir araba değişikliği. Hatta bunun sigortası, migortası ben çok anlamam araba işlerinden. Böyle evraklarla ilgili gecikme mi olmuş, ödemede mi bir şeyler olmuş. Bunları yenileme olayı olabilir. Esmer, saçları kısa, sakallı genç bir erkek. Arkasından da iki kişi böyle buna sarılmış. Sanki çok sıkıntıya düşmüş, çok sevdiği birini kaybetmiş, çaresiz, ne yapacağını bilemez bir halde. İşte o etrafındaki insanlar da ona sanki destek vermeye çalışıyorlar. Sevgili balıklar. Ailenizden birisini yurt dışına mı göndereceksiniz? Ama sevinçle bir gidiş var. Uçak yolculuğu var. Tıknaz, gür bıyıklı, böyle kilolu bir adam. Ağzında böyle hani bazı erkekler et yer ya da kürdan tutar ya, bu da ağzında bir gül goncası. Sanki <clears throat> kalbini kırdığı, üzdüğü ya da aldattığı karısı veya sevgilisi varsa af dilemek için geliyor. Ve artık böyle beni affet diye nameler diziyor söyleyebilirim. Bağırsak problemleri yaşayabilirsiniz. Dikkat edin.
Gözlüklü, kısa saçlı, röfleli saçları olan bir bayan karşısında uzun saçlı bir genç bayan da oturmuş bir konu hakkında konuşma yapıyorlar. Bunlar ana kız olabilir, iki arkadaş olabilir. Arkalarında da üç kişi var. Bunlarla ilgili konuşmaları var. Bir parayla ilgili bir olay var ve bu kadın karşısındaki insandan sanki bir yardım istiyor, bir destek istiyor. Böyle bir çıban çıkar ya yüzde, biraz sancısı olur, uğraşırsın, didinirsin, merhem sürersin, geçmez. Artık kökünden halledeceksin. İşte içindeki bir sıkıntıyı da bu çıbanı da kestirip atıyorsun sevgili balık. İnşallah bir dua, bir niyet varsa inşallah kısa zamanda olacak. Bir erkek resmen böyle burnundan soluyor, alevler çıkıyor resmen. Bir tartışma olabilir, itiş kakış olabilir. Amana dikkat edin. Hakkınızda hayırlısı. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin lütfen. Hayvan sahiplenin. O masumların mamasını, suyunu eksik etmeyin. Onları koruyalım. Sevmiyorsanız da zarar vermeyin. Hiç kimse için de canınızı sıkmayın. Hayat kısa zaten. Onun için Allah neyi yazdı, neyi yaşamamızı emrettiyse yaşayıp gideceğiz. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.